bin dokuz yüz seksen dokuz yılında aydınlarla birlikte Atatürkçü Düşünce Derneği'ni kurduk.
Her zaman laiklik, kadın hakları ve irticanın tehlikesi üzerine yazılar yazdım.
bin dokuz yüz doksanların başından bu yana Cumhuriyet Gazetesi'nde Haftaya Bakış adlı köşemde Atatürkçülüğü, laikliği, demokrasiyi, insan haklarını savunan ve eğitime önem veren yazılar yazdım.
Ben Türk basın tarihinin kalpaksız Kuvayi Milliyecisi. Kalemim her zaman keskindi.
Her zaman bağımsızlık ve Atatürkçülüğün ödün vermez savunucusu oldum.
İslamiyet'in ılımlı yüzü ile yobazlığın önüne geçmeye çalıştım.
Atatürkçü Düşünce Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi Atatürkçü ve çağdaş derneklerin üyesi olarak Anadolu'nun en ücra köşelerine giderek konferanslar verdim.
yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ankara Karlı Sokak'ta evimin önüne park ettiğim aracıma binerken patlayan bomba sonucunda katledildim.
otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan günü Ankara Bahçelievler'de aşırı dinci radikal gruplar tarafından kurşunlanarak katledildi.
Radikal dinci gruplar tarafından hep tehdit edildim. altı Ekim bin dokuz yüz doksan günü evime gönderilen kargo paketini açmaya çalışırken patlayan bomba ile katledildim.
yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz sabahı Ankara'da evimin önünde bombalı bir suikast sonucu katledildim.
Ben Muammer Aksoy. Vurulduk ey halkım, unutma bizi.
Ben Bahriye Üçok. Vurulduk ey halkım, unutma bizi.
Ben Ahmet Taner Kışlalı. Vurulduk ey halkım, unutma bizi.
Ardımdan on binler Yiğidim Aslanım türküsünü söylediler. Ben Uğur Mumcu. Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Vurulduk ey halkım, unutma sözlerimizi.
Demokrasi yasaklarla değil, özgürlüklerle yaşanıyor. Bizde düşünceler yasaktır, zehirlidir diye damgalanır. Oysa düşünceler ya yanlıştır ya doğrudur. Demokrasi bunların tartışılmasına olanak veren rejimdir. Örneğin terörizmden hepimiz yakınıyoruz. İçinde insan yüreği taşıyan bir kimsenin bu olaylara evet demesi ya da soldan ölünce sağcı bir insanın evet ne iyi oldu solcu öldü veya sağcı ölürse bir solcunun aman ne iyi bir solcu sağcıyı öldürdüler diye sevinmesi olanak dışı insansa.
Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor.